Bir gün üstadımızın yanına vardım. Otur evladım dedi, yanında. Hatta Ali Efendi vardı, İstanbullu Ali Efendi. Ona dedi ki kalk dedi. Kalk kalk. Buradan kalk dedi Abdullah Efendimiz. Getirdi beni yanına oturtturdu. Nasihat et evladım dedi. Ben bir abdest alacağım. Neden bahsedeyim dedim. Nazardan bahsetti dedi. Nazar nedir bilmem ama o anda hemen kalbime ilham geldi nazar. Dikkat, teveccüh, gözle bakma. Nazar buna derler. Ey arkadaşlar, siz dedim kaplumbağayı bilir misiniz? Evet dediler. O kaplumbağa toprağa eşer, yumurtlar. Yumurtladıktan sonra üstüne toprak koy. Dişisi de erkeğe de gelir o yumurtanın yüzüne nazar eder. Öyle gözlerinden şua. Sizin hepinizin gözlerinde de şua var. Nazar dediği bu. Şua. Bir insanı sevdiğin zaman kalbinden sevgi gelir. Nefret ettiğin zaman nefret gelir. O adam da karşısında senin nefret ettiğini bilir. O da sana nefretle muamele eder. Sevgiyle bakarsan sevgiyle gelir. İşte o şuayla, o e, bakmayla ne yapıyor? Yumurta yirmi gün içerisinde hemen derhal yavrular çıkıyor. Toprağın içinden çıkar çıkmaz erkeği erkeğin yanına varıyor, dişi dişinin yanına varıyor. Ona öğretiyor, şu otları ye, şunları ye. Başlıyor kımçık kımçık yedirmeye, öğretmeye. Nasıl nazarla baktı da o yumurtada o dölü güzel kabuklu haline, yaşar haline geldiyse, işte bir Allah'ın dostu, bir evliyası da nazar ettiği zaman böyle teveccühle içinden bir sevgi, bir muhabbet, ona da bir muhabbet olur. Muhabbetten sonra Resulullah Efendimiz'in nuru. Bunda ne yapar? İlka eder, sevgi olur. Bu sevgiyle, muhabbetle insan ne yapar? Tekamül eder. Azar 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 nefis meratibini gider. Eğer bizler birbirlerimizi sevmezsek, birbirimize muhabbetimiz olmazsa şeyhimize de muhabbet olmaz. Şeyhimize muhabbet olduğu zaman dergahımıza muhabbet olması lazım. Sen daha biri, arkadaş sen ne ders çekiyorsun, seninki şöyledir azarlarsa, sen otur şöyledirsen, biri sen seslidirsen, biri sessizdirsen, biri efendim şöyledir derse, ne olur? Ortaya fitne çıkar. Fitne çıktığı zaman da Rabbim sevmez. Rabbimin sevmesi için biz kendimizi sevdireceğiz.